Kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle lan takımdan ayrıldım yanlışlıkla ha. Gelin. Heh. Ee, Brawl Stars oynuyoruz. Oyunun ismini unuttum. Yanımda Ayaz'la Yiğit var. Temizliğe gireceğiz.
Evet, temizlik güzel. Bence güzel oynuyor.
Hadi Yiğit. <laughs> Rico Ems. Adamların hepsi uzak menzilli, bizim hepimiz yakın menzil. <laughs>
Uy, atlayarak geliyorum.
Aynen, hepimizde atlama gücü var.
Ba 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 ba.
Ba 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 ba.
Hayır ya.
Çekil çekil çekil. Oda da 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 da. <laughs> Ya öldüm.
Evet. Geliyorum ya.
Ama ultim geldi.
Ba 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 ba.
Şia.
Bağırma.
Çekil lan.
Ba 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 ba. Ya bağırma ya.
Aa, öleceğim. Ha, öleceğim.
Ya gelmiyor.
Çok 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 çok. Ya bir anda ölüyorum ya.
Geliyorum ya.
Nasıl sesiniz ya?
Ya hayır abi.
Nerede lan?
Ben üstüne geliyorum ya ne yapayım?
Ya biz nasıl sesiniz?
Ya nasıl? Geldiğim an direkt ölüyorum.
Ya yine sıfır yenildik ya.
<laughs>
Her şey yaptı.
Poco'yu alacağım. Poco'yla görevim de var.
Benim alalım.
No, Poco. Dünyanın en güçlü karakteri.
Bok.
Hem size can da basarım. Harika bir karakter.
Hem gitar çalıyor, hem gücün kulağı çok güzel. <laughs>
<laughs>
Ya çok güzel bir şey. Her şey diyor, her şey diyor. Poco. Prof.
Ay ya, Genie var, Stu var. Sprout var.
O hepsini değil.
Aa, Stu değilmiş o. Rico'ymuş.
Ne öyle öyle Ama bildi.
Sprout var, Genie var, Rico var. Bizim takıma bak. Bu.
Böyle görürsün böyle baba baba.
Pu pu.
Atlarım şöyle baba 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 baba.
Al sana Rico, öl öl. Yes, Rico'yu öldürdüm.
Böyle Böyle böyle.
Gel gel gel. Gel sana bir can.
Çok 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 çok
Gel lan. Pu pu pu. Pu.
Ben iki öldürüyorum.
Yes be.
Oğlum ben ne yapıyorum lan?
Harikayız. Al lan al lan.
Ben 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 ben. Oğlum ben kaç leş yaptım ya?
<laughs> Bütün leşleri say.
Ya özel gücüm geldi ya.
Ne iyi.
Ben dokuz leş yapmışım. <laughs>
Ben bir leş yapmışım.
Yok ki dokuz leş yapmışım. Ben ben yargıda.
Seed sıfır.
<laughs>
İyi sen kimseyi öldürememişsin.
Ben dokuz leş yapmışım. Oy, o da Dutch ay dog. O nasıl okunuyor ya?
Ne bileyim.
Dog.
Dark.
Dog.
Drak bakışı. <laughs> Ya.
Ya git ya. Ya git yapma şunları ya.
Ya sen tek sen ben Poco'yum. Tamam. Ya hayır hayır.
Oğlum orada gelsin. Ya dog bir dur ya.
Güçlü. Drak bakışı.
Hmm.
Ya Allah'ım bir anda geldi.
Yedi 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 yedi. Ya abi niye bize yapıyorsun ya?
Allah! Ya abi.
Ya git.
Ya of. Bu karakterin Ayaz ölünce tekrar bir sosislisi çıkıyor. Tekrar doğuyor.
Ne ara dokuz oldu lan?
Kimse beni öldüremez.
Hadi lan. Aman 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 aman.
Kaç Ayaz, kaç Ayaz, Ayaz kaç. Lan Tiki öldüreceğim, çok az kaldı.
Aman aman bana geldi. Tek öldürdüm. Ya.
Ölmüyor Tik.
Ya gidemedim ya.
<laughs>
Çok oldu. Bir abiye çok tatlı. Ya bu çok tatlı. Ya.
Ya ne görevim var Poco'yla? Savaş kazanma. Hmm. Bunu alacağım ben.
Oy. altmış kırk. Oy. İndi bu.
Hadi.
Yo.
Ya Yiğit Barley'i mi aldın ya?
<laughs>
Mal mısın?
Vallahi alıyor kadar yirmi üç, yirmi beş karakteri var.
Barley'i aldım abi.
Ya yenileceğiz ya.
Barley.
Ne bağırıyorsun abi?
Ya Spike var. Of.
Vallahi alıyor ya.
Ya Spike var ya bir git ya. Aa.
Abi durdurmuyor.
Ya Yiğit oyna ya.
Oy.
Al lan. Ya Allah'ım ya.
Abi ne oluyor?
Bu da bul. Al lan al.
Ölmüyor ya.
Hı.
Ölmüyor ya.
Ya öl öl ölmüyor. Gelmiyor. Allah Allah. Geç bay. Al.
Kaç ya, kaç ya.
Ya ya Barley'i mi al?
Ya karakter değiş ya.
Ya yeter. Ben de karakteri değiştireceğim. Tiki alacağım. Tikle bombalayacağım onları.
Ben neyim ben gidiyorum. Bak.
Bomba kafa. iki bin sekiz yüz vuruyor. Bomba kafa.
Ay adam.
üç bin iki yüz vuruyor. <laughs> Kafamı atınca üç bin iki yüz vuracak.
üç bin iki yüz mü?
<laughs> Yani Barley'e, koltuğa, hayır.
O sırada canı o sırada canı iki bin altı yüz olan karakter. Ya kral ya.
Aynen. Barley'e tek atabilirim kafamla. <laughs> Crow'un da canını bayağı azaltırım.
Droid.
Al lan al lan al lan.
Bu ne ben ne anladım. Anlamadım.
<laughs> Ne? Bana bakma bana bak.
Neyse bunlar Ronaldo.
Al sana. Uuu kafam geldi. <laughs> Al sana kafa.
Baba
Kafam attım.
Oha!
Puh. Kafam pat kafam patladı bir yerde. Gördüm. Dynamite'da patladı herhalde kafam.
Ben sen gibi. Hayır yok. Abi sen sen çok kötü ya.
Aynen zaten. Frank'in güçlü kromatikmiş. Ama benim kafamın karşısında kimse duramaz.
Ya sen çok kötü nasıl?
Al sana kafa.
Sen ya.
Puh. <laughs> Kafamla öldürdüm Frank'i.
Tamam tamam. Tamam öldürdüm o. Ya bro zehirliyor beni.
Ya Frank.
Bro ne gördün sen? Bro. Hadi lan gel.
Ya vur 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 vur.
Buraya gel.
Ya Yiğit.
Ya. Ya bana iki kişi öldürecektim ya.
Ya. O kafama nasıl patladı Frank?
Birini, birini öldürdüm. Dokuz kaldı.
Frank ilk beni öldürdü, sonra ben son anda kafama attım. Brum patladı.
Gördüm.
<laughs>
Abi biraz daha önceden ölseydim. Ben de birini aldım.
Sonradan ölseydin.
Sonradan ölseydim.
<laughs>
O zaman kazanmıştık. Ben ben hemen kalırdım hepsini.
Al bakayım.
Oha ne çok kötü.
Al bakayım.
Bu oyun. Tamam.
Ooo,
Niye canı azaldı? Neden? Al lan. Al sana kafa. Al sana kafa. Puh. Patladı. Al sana bir tane daha kafa. Al sana kafa. Ya patlamadı.
Abi bizim bizim bizim
Yiğidim fındık fareleri. <laughs> Al sana kafa. Puh. Ya atamadım. Mamul mamul mamul. Ölmüyor çünkü Ayaz kalkan kat yaptı.
Hayır, kalkan kalkmadan önce de ölmedi. Kalkan kalkmamıştı.
No, çok güçlü.
Hadi canım altmış dört kaldı.
No, ne oran oldular ya.
Uf, altıydı.
Ya Ayaz beş kere ölmüşsün Allah aşkına ya. Allah'ım ya.
Ben
Sen de dört kere ölmüşsün Yiğit.
ben bir, bir iş yapmışım.
Of harikasın Yiğit. <laughs> Ya hazır ver. Bu son maç.
Sonra
Hiçbirinde kazanamadık.
yok, bir kere kazandım.
Çok nubuz.
On ay ona bir
Olsun çok nubuz.
öyle bir yok.
Nubuz.
Evet.
Hepsinde yenildik.
O kadar değil çıkmam.
Hepsinde yenildik.
Ama şimdi hacker olacağım.
Uuu, nasıl öldürdüm? Al sana kafa.
Bam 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 bam.
Boom.
Boom. Gel bakayım sen de bam bam bam.
Ya gelme gelme. Al lan. Al al.
Bam.
Ne oldu?
Bam.
Al lan al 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 al.
Bam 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 bam.
Al. Oo kafam geldi. Birinin dibine al lan. Boom. <laughs> Hı.
Bam bam bam.
Nasıl öldürdüm koltuğu?
Bam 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 bam.
Oo abi.
Sen de git.
Abi.
Bir canlı iki kişi öldürdü. Evet.
Gel.
O da tam öldürdü.
Şu benden korkuyor. Al bakayım. Boom. <laughs> Canı çok az kaldı.
On bir. On bir yaptık lan.
Al yanına gittim.
O hacker oldu değil mi?
Fırlattım. Bir iki yüz canı kaldı.
Hacker oldu.
Çok iyi oldu.
Onlar altı
Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Farklı videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.